Kendine attı molotofu. Tamam. Bunlar ne lan? Oynuyorum ama bir tane bomba atacağım. Geriye doğru atacağım. Kaçamasın diye. Tamam. Orada bir bug'imiz var. Allah gör. Lan. Bir şey söyleyeceğim. Muaz sesi geliyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben buraya yeni bir pubg Mobile videosu ile karşınızdayım. Hemen şöyle hızlıca bir inişimizi yapalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Şöyle hemen bir inişimi yapıyorum. Aşağıdan bana bir güzel bir silah verir misin oyun? Aha. Bu ne? Scar UMP. Oo, çok güzel bir ikili. Sen ne yapıyorsun kral? Çok güzel. Hemen çektim. Allah. Yanıyor bura. Yanıyor. Gene yanıyor arkadaşlar. Bir dakika. Şuradan devam ediyorum. O yeleği almam lazım. Adam geliyor. Nerede lan bunlar? Bu tarafta mı geliyor? Allah buradaymış. Buradaymış. Lan bu ne? Lan yemin ediyorum ödüm koptu ya. Kardeş ne öyle çıkıyorsun ya karşıma? Bir dakika, birileri geliyor da. Ne oluyor hocam? 20 kişi var. Sizler hemen bir aşağı kaydırıp like atıp ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de üstüne bildirimleri de açarsanız ayrıca çok sevinirim diyorum ve adam geliyor. Kardeşim hoş geldin. Hoş geldin. Tamam, çok güzel. Aldık onu. Bir dakika. Ön tarafta biri mi var? Yanlış ses almıyorumdur inşallah. Üste. Üste karşıda. Kardeşim gördüm seni. Çok güzel bakıyorsun da. O molotofu çek. Çekme. Kendine attı lan. Kendine attı o molotofu. Tamam. Bunlar ne lan? Krallar ne yapıyorsunuz? Lan. Çıkmam lazım yukarıda. Şurada bir kill mi var? Allah ne oldu lan orada 2 dakika? <laughs> Adamlar karşıdaki adama sıkıyor. Ben de onlara sıkıyorum. Adamlar beni görmedi sıkarken. Sesimi duymadılar galiba. Tamam, çok güzel. 6 kile geldik arkadaşlar. İçeride 10 kişi var. Ben şu 4x'i çıkartayım hocam. Bak sıkıntı yaratıyor bazen. Karşı mücadelede. Çok sıkıntı yaratıyor bana. Şu 3x'i şuna tak. 4x'i falan at, 2x'i.
I got supplies.
Gereksiz hocam şu anlık bana göre. Aha. Ses geldi lan. Kral ne yapıyorsun?
O ne lan? Gel. Kaçıyor da bir dakika. UMP mermisini topluyorum. Bir tane bomba fake'i. Gelir. Gelmedi lan. Attım. Tamam. Çok güzel. Lan sıkıştım. Biri daha geliyor galiba. Ses geldi. Hocam dikkatli oynayalım. Dikkatli. Panik yapmak yok. Adamın açısında olmak istemiyorum. O benim açıma girsin. Bir dakika. Şöyle. Lan. Gel bakayım. Sağdan oynayacağım. Lan kardeş niye öyle geliyorsun? Adam benim adamın açısına girdim. Bak çok tehlikeli şeyler yapıyoruz bazen arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Dur o 6x'i alayım. Bazen lazım oluyor arkadaşlar KNT falan buluyoruz da. Ne yapıyorsun? Bak beni şu an çok sıkıntıya sokuyorsun çünkü adam soldan gelmeyecek. Tamam, at bakayım. Oy, tamam. Arkadaşı olabilir, dikkatli olalım. Heh, tamam. Arkadaşı yoktur. Çünkü adam bana gösterdi kendini. Bir dakika hocam, seni gördüm de şöyle güzel bir şekilde. Lan ne yapıyor? Tamam, çok güzel. Şu tarafa bir geçiyorum. Allah, gördüm elemanı. Elemanı gördüm. Lan öldü zannettim ya. Oynuyorum ama bir tane bomba atacağım. Geriye doğru atacağım. Kaçamasın diye. Tamam. Çok güzel. Ay. Tamam, bombaya şey yapmayalım. Girmeyelim. Sıkıntılı. Şuradan şu lazeri alayım ya ben. Ne olur ne olmaz. Aha, kili geldi. Aa, şuradaymış. Buradaymış. Tamam. Bizim az önceki kilimiz bu. Böyle içeri geçiyorum. Şuradan bir yeleğimizi tazeleyelim arkadaşlar. Onaralım. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Son iki adam nerede acaba? Onu da çok öğrenmek istiyorum. Hatta biz ortaya açalım bence. Neyi verdin? Hocam buradan bir P90 çekelim. P90 çekelim. Böyle mermileri falan atıyorum. Tamam arkadaşlar, gidebiliriz. Hemen buradan hızlı bir şekilde gideceğim. Arkadaşlar buraya yakın geçiyordu. Şöyle hemen hızlı bir şekilde iniyorum. Kaç kişi var?
Ha, kimse yok mu? Tamam tamam, benim işime gelir. Benim için sorun yok. Burayı almış olabilirler dedim mi? Aynen, tam da dediğim gibi açmışlar. Burayı gitmişler. Deveyi de almışlardır diye düşünüyorum. Bizim devemiz var mı? Nerede şu? Ha tamam, üstteymiş deve. Deve çanımız var. Aa, bu adamlar burayı iki kez açmamışlar. Ve bizimle bıçak yok lan. Bıçağı almayı unutmuşuz. Allah, bu bir işaret olabilir. Ve iki oldu bura. Bura iki oldu. Ne oluyor lan? Heh, açalım. Bu adamlar iki kez açmamış. Zaten drop silah da vermemiş galiba. Burada normalde iki tane silah olurdu diye düşünüyorum. Verdin. Bir tane daha ver. Tamam. Vermedi. Vermedi. Olur. Şunları at. Ver bana onları. Ya kardeşim neredesin? Aha, biri oldu geri. Lan bu adam bot galiba. Gelip gelip çıkıyor. Tamam. Aha, ses geliyor. Ses geliyor. Bekleyin. Bekleyin. Allah, kar 98 var. Kar 98 var. Bu hocam, ben alırım onu. Ben onu alırım ama şu adamları almam lazım. Lan bu deveyi de almamışlar. Bir dakika arkadaşlar, ben buraya geleceğim. O killleri alayım hemen. Orada adamlar var. Botçuklarımız. Lan. Allahu Ekber. Adam buradan sıkıyor. Adam buradan Muhsin'le sıkıyor. Tamam. Killini çaldık ve buradan deveyi almamışlar. Galiba bir arkadaşımız sevmiyor deveyi. Biraz yavaş gidiyor ya, o yüzden sevmiyor olabilir. Ben şöyle hemen bir bıraktım. Biliyorsunuz burada bir kar 98'imiz var. Alalım. Adamda da Muhsin var. Çektim. Mermisi yok. Tek sorun. Şunları falan atıyorum. Hocam bir mermi yok mu ya? Oradaki adam bana gelecek bence. Çünkü killini çaldım ya. Bana sinirlenmiştir. Allah, adamı gördüm. Kral. Kaçma. Allah, onu yeseydin nasıl olurdu lan? Çok güzel olurdu da. Yemedi. Yemedi. Onu nasıl? O Allah, orada adam. Adam. Orada bir bug'imiz var. Allah, gördüm. Tamam. Aha, buydu buydu. Solda ismini Muhsin'le görmüştüm. Çok güzel bir şekilde aldım kafasını. O da benim kafamı alıyordu ama onun biraz canı yokmuş. Yani benim de biraz canım olmasaydı alabilirdi diye düşünüyorum. Şöyle hadi. Kaçıyor. Kaçamazsın. Kaçamazsın elimden. Göster ya. Vallahi kilin gelecek. Gelecek kilin. Dedim ben sana. Ben sana dedim gelecek diye. O önde bir adam daha vardı. Aha, gördüm. Gördüm onda. O ne lan? Oo. Bu olmadı. SKS. SKS.
Dur. O da mı Muhsin sıkıyor lan? Hocam tezgaha düştük. Tezgaha düştük. Nasıl yapacağız? Soldan oynuyor. Yandık. Yandık. Deve mi binsem diyeceğim de o da çok geride. Bence bekleyelim. Uygun bir anda almaya çalışacağım. Bir dakika. Soldakine sıksam aslında daha mantıklı olur diyeceğim de bir dakika. Şunu molotofla bir yetmeye çalışacağım. Tamam. Bu olmadı. Bu olmadı. Çok kötü oldu. Bas. Bas bas. Yapma yapma. Allah dur dur dur. Dur dur. Oğlum ne lan öyle? Adam niye sıkmadı? Bir dakika, onlardan bir kit almam lazım. Allah, kalpten gidiyordum. Kalpten gidiyordum. O ne lan öyle? Adam SKS kullanıyor. O nasıl SKS kullanmak? Bandaj başlayacağım. Aa, kit çıkmış lan, ne ara çıktı? Oh. Üstümden bir yük indi valla. Hissettim. Oha, çok değişik bir olaydı. Hocam ben burayı unutamam. Ben burayı unutamam. Gideceğim arkadan bir kaskelek alacağım. Kaskelek pert. Bunlarla oynayamam. Tamam. Gidelim arkadaşlar. Alan dışıyız zaten. Hızlı bir şekilde gideceğim. Aha, gizli oda anahtarı var. Gizli oda anahtarı var. Oo, dur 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 dur. Buradan ben bir AVM çıkarsa alayım. AMR'de olur, AVM'de olur. Her türlü bir silah olur ama bana P90 da versen de olur. Bir dakika, adam gördüm zannettim de. Açtım. AMR DSR var. Bir dakika, bir dakika. Hocam FAMAS da çıkmış lan. Nasıl? Nasıl? AMR'yi mi alsam? Bence de alalım. Çünkü bizim AMR arkadaşımız bu. AMR arkadaşımız mı? AMR mermisi nerede? Tezgaha düştüm ben. Lan. Ya hocam bu olmaz ama ya. Verin bana. Ya arkadaşlar DSR'a mı geçsem? Bence DSR'a geçeyim. Çünkü diyeceğim de oynasam mı ya? Mermi yok. Mermi. Bir dakika. Bir boost basayım. Ya arkadaşlar bu bir işaret olabilir. AMR'nin mermisini vermedi bana oyun. Ben ne yapayım? Kar 98'ime geri geçeyim. Kar 98 şov yapalım. Şov mu? Neyse. Neyse ne ya işte arkadaşlar. Buradan hızlı bir şekilde gideceğim. Tamam. Oradan AMR verdi de mermilerini aldım mı? Lan mermilerini almamışız. Neyse. Neyse gidelim arkadaşlar. Lan. Bir şey söyleyeceğim. Muaz sesi geliyor.
Lan dur. Dur. O ne? O ne? O ne? Lan ne oldu? 2 dakikada bir olay oluyor ya. Bu nasıl bir iş? Allah, adam gördüm. Adam gördüm de. Tamam tamam, devam devam. Araba geliyor. Araba geliyor. Hocam bu olmaz olmaz. Bu ne lan öyle? Bir dakika arkadaşlar. Adam üstteki adamına çıkıyor. Onu hiç unuttuk. Bekle. Çıkacağım. Üst tarafa çıkacağım. Üst tarafa gideceğim. Arkadaşını kurtaramazsın. Onu zorla aldım. Zorla elimden alamazsın. <laughs> Bir dakika. Dur. Aa, burada lan. Bir dakika, o adam markete mi gitti acaba? Aa, aha. Arkadaşının belli oldu. Oha adam ne yaptın? Ne yaptın kral öyle? Oo, dur dur dur, bekle bekle. Şurada bir duracağım. Ne yaptın öyle bana ya? Ağzıma vurdun ya. Ağzıma vurdun. Bekle. Şöyle bir sorun var. Aha. Tamam, botçuk. Botçuk. Severiz de. Geldi. Geldi. Geldi eleman. Hoş geldin. Arkadaşını aldım ya, sinirlendi. Şöyle bir şey yapacağım. Ne yapıyor lan bu? Tamam. Tamam. Ne yapıyorsun kral sen ya? Galiba şey yaptı. Geri çekmeye basabilirim diye geldi. Allah, bu ne lan? Botçuk musun sen? Botçuk sen, seni şöyle hemen bir alalım. P90 mermisini kullanmak istemiyorum sana. Böyle hemen çekelim. Hadi. Uğraştırma beni. Tamam, çok güzel. Çektim arkadaşlar. Aniden çıkıyor zaten bu botlar bazen. Hemen hızlı bir şekilde buradan gideceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu eve geldim. Burada bir duracağım. Bir dakika. Şöyle bunu bir alana sokayım. Ya böyle dursun ya arkadaşlar. Gelen olursa alırız alırız. Yatalım şurada biraz. Tamam, bekleyelim arkadaşlar burada. Allah, araba geldi. Sakin. O ne lan? Yatıyordum ben burada, uzanıyordum kardeş. Sen niye geldin? Arkadaşlar adam beni uykudan uyandırdı ya. Var ya. Neyse arkadaşlar, 20 kile geldik. Biraz daha yatıp uyuyalım biz burada. Adamları bekleyelim. Arabanın sesi gelirse alarm gibi düşünelim arkadaşlar. Tamam, çok güzel. Allah, adam. Kral ne yapıyorsun ya? Bak yine beni uyandırdı ya. Aha, alandaymışız lan. Lan.
MG var lan senin elinde. Tamam. Çok güzel. Bunlar ne yapıyor ya? Şöyle bir tane molotof atacağım. Keşke atmasaydım. O lazım olacaktı. Belli oldu. Belli oldu. Şu taraflarda adam var mı? Aha, adam gördüm. Gerçek. Gerçek bu. Yürüyüşünden anladım. Allah, onu yiyordu. Onu yiyordu. Hocam şu yastığı aldım ben. Bunların bir lootuna baksam nasıl olur ya? Bakalım. Şu alttakinde bir elinde MG gördüm ama yanlış görmüş de olabilirim. Evet, MG'ymiş. Sende ne var kardeş? Şu an lootunuzda ne varsa benim için çok önemli. Bunda ne var? Aa, bunda Groza. Ne diyorsun? Hocam bir çekelim. Çekelim. Şu P90 mermisini falan da atıyorum. 3x'i alacağım. Hatta alalım P90 mermisini. Lazım olur falan filan. İşte anladınız arkadaşlar. Şu öndeki adamın da bir lootuna bakalım. O ne? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen kral? Arkadaşlar aynı bir duruş oldu da. Ne oldu lan öyle? Oha! Değişikti de son bir adam kaldı. Bir dakika arkadaşlar, şunda ne var? Allah, M24, dur satmayacağım. Satmayacağım, kalsın. Kalsın o. Aa, o son bir adam da o adam. O adam. Bekle. Ben şu an alanda yerimi alayım. O sıra. Lan lan kontrole gitti. Allah. Allah, solda adam. Adam solda. Solda dur. Ya arkadaşlar bilerek yapmadım. Tuşlar gitti 2 dakikalığına. Dur tamam tamam tamam. Güzel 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 güzel. Bir canımı basıyorum. Burada olduğumu biliyordur zaten o eleman. Şöyle hemen binip kaçıyorum. Alana gideceğim. Sıkma. Sıkma dur. Dur sıkma. O alan dışı. O alan dışı. Dur bakıyor. Çok kötü bakıyor bana. Bak. Oğlum sıkma. Gördünüz mü? Tamam. Ağacın kavruylayız. Orası alan değil. Şuraya geçeceğim. Burada alan değil. Dur sıkma. O adam alanmış ya. O adam alan. Çok fena sıkıyor. Dur dur dur. Dur bekle. Bekle. Bir daha bir göstersene bana. Bir buz basayım. Şunu basalım. Hocam o çok sinsi bir şekilde bakıyor da idare edeceğiz. O arabaya binecek. O arabaya binecek diye düşünüyorum. Nasıl vuramam? Lan yedi.
Alanın kapansın. Alan bir kapansın. Güzel yere verirse, nereye verirse oraya geçeceğim. Lan bir dakika. Tamam. Çekeceğim hemen. Tamam. Şöyle hemen çekelim. Tamam. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle hemen bir hızlı bir şekilde heykelimi de diktim.
Victory belongs to us.
24 kill. Aa, 181 paramız varmış. Keşke bir tane de fişek alsaydık. 24 kill 38 kişilik bir hasar ve ana silahım P90 olmuş arkadaşlar. Vallahi güzel maçtı. Sizler hemen bir aşağı kaydırıp like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Videoyu buraya kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Sağda solda iki tane video var. Onları da izlersen mükemmel olur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Cages, no, I didn't take it. No, no. They love me for dead, I guess they'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. They'll never, never, never.